Öf öf öf. Güzelliğine bakın ya. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün pide yiyeceğiz. Uzun zamandır yememiştim. Özlediğimi hissediyordum. Özçelik Aspava'dan söyledik. Şimdi müsaadenizle ben bunu hemencik tabağıma koyuyorum. Çünkü ben böyle kutudan yiyince hoşuma gitmiyor. Çünkü çok şık durmuyor maalesef. Şöyle tabağıma alayım ben bunu. Ondan sonra tatlı tatlı sohbet ederek sizinle yemeğimi yiyeceğim. Gelmeden şeye bakıyordum. Katarsis'te Arda Kural'ın söyleşisine bakıyordum da Arda Kural'ın biliyorsunuz hayatımıza geri dönmesi şu anda gündemimizde. Ve gerçekten beni de çok sevindirdi. Çünkü herkesin tabii ki de öyle bir süreci vardır elbette ki. Bu bir ayıp değil. İnsan çok karmaşık bir sistem gerçekten. Ve hepimizin güzel ve iyi ve kötü zamanları olacaktır. Hatta olmalıdır da insanın kendisini bulma sürecinde olması gayet normal. Ama tabii ki şimdi <clears throat> anlatıyor işte gayet böyle hani kafayı çektiğim ve gayet rahatlamak için hani şezlongda yattığım bir dönemde böyle birdenbire gazeteciler falan hani üşüştü, mutlaka birileri söylemiş. Hani hemen böyle bir kafayı mı üşüttü bilmem ne mi falan şeklinde. O süreç de aslında insanı yıpratıyor gerçekten ve belki kendi kabuğunda hani aşmaya çalıştığın şeyleri sırf o haberler yüzünden aşamayabiliyorsun açıkçası. Ben şu köşeleri çok sevmiyorum da şöyle yapsam daha güzel olacak. Oo, bakar mısınız? Çok güzel olacak. Bayağı uzun zaman oldu bunu yemeyeli. Patates kızartmamız var her zamanki gibi. Kenarından kim açmış bunu ya? Şimdi onun söyleşisini dinliyordum işte şey diyor. Çok güzel bir yorumları oldu yalnız. O yoruma bayıldım. Bu setteki işte rekabetlerden ve hatta ikili ilişkilere olan insanların hırsından, onu bile kıskanmalarından ve araya girip bir şekilde kadınları etkileyip hani onun elinden tabiri caizse almalarından falan bahsediyor. Tabii ki bu o kadar yakışıklı bir adamdı ki yani kıskanılmaması ve hani rekabetli insanların rekabetli hissetmemesi gerçekten mümkün değil. Zaten Emniyet Komutanı da biliyorsunuz hani patladı kendisi ve Emniyet Komutanı da başroldü.
Şimdi mesela bir kızdan bahsediyor. Kızın tekiken işte oyuncu arkadaşlarından bir tanesi gelmiş. Demiş ki ben sana aşık oldum, ne yapacağız şimdi? O diyor ki benim de hoşuma gitmişti tabii ki ama yani geldiler resmen kızı elimden aldılar. Onu bile kıskandılar. Yani bu rekabeti yaparsın ama göz göre göre yapmazsın yani. Oturup da mesela ben mekana girince hani hep birlikte gitmeler, ondan sonra işte çekim sırasında hani repliğimin önüne geçmeler, saçma sapan kendini öne atmalar bilmem ne. Yani bunlar çok belirgin bir şekilde yapılınca hani benim de sinirlerim bozuldu falan. Fıstık şeyler. Yani aslında arkadaşlar küçük şeyler de bizi tetikleyebilir. İlla böyle çok önemli şeyler hayatta yaşamamıza gerek yok. Gerçekten hani içimizde de birazcık öfke varsa ki o öfke durumunda mesela empati kurabiliyorum. Çünkü aynı öfke bende de olabiliyor bazen. Böyle çok kafaya takabiliyorum bazen ve sonra baktığımda düşünüyorum. Ben sadece kendime zarar veriyorum. Yapmamam lazım aslında. Çok güzel. Fatih olsaydı şimdi kenarları yerdi. Ben kenarlarını yiyemiyorum, sevemiyorum. Mesela güzelim pizzaların kenarlarını da bırakırım. Sadece pide değil. Bak şimdi aklıma şey geldi ya. Ailecek pide yaptırırdık. Bu kenar ıslanmış artık, burayı yiyeyim. Mesela o evde yapılan pidelerin de kenarlarını hiç yemezdim ben, biliyor musunuz? Yiyemiyorum kenar. Şundan dolayı olabilir. Yani ortası o kadar lezzetli ki karnımı kenarda doyurmak istemiyorum. <laughs> O olabilir yani. Ama mesela Fatih'e göre ve benim abime de göre mesela o kenarların çıtırlığı falan mesela ortadan daha lezzetli. Ama ben katılmıyorum. Orta çok lezzetli. Geçenlerde de işte bu programa katılmış Arda. Bu arada siparişim geldi. Katarsis'in tamamını izleyemedim ama söyleşi çok güzel gidiyordu. Gerçekten çok gerçekti.
Kendini çok iyi anlamlandırmış, kendini koyduğu yer çok gerçek. Hani evet, bir süreç geçirdiğinin o da farkında zaten. İrtibata geçtiği doktorlar da hani farkında olman lazım, hatta bunu kabul etmen lazım ki ilerleyelim diyor demiş yani. O da hani kabul ediyorum zaten de hani çok takmıyorum şeklinde, hani çok umursamıyorum diyor. Hani bir şekilde kendi cümlelerinde kendini çok güzel ifade ediyor. Çok hoşuma gitti. İşte yemekten sonra tamamlayacağım ben o söyleşiyi de. Geçen gün işte o ne diyor da gördüm. Bir programa Yıldız Asyalı ile katılmış. Meğersem onlar sevgiliymiş. Benim haberim yoktu. Ben çok mu küçüklüğüme denk geliyor bilmiyorum da. Onun da mesela hani o bir önceki kız arkadaşı gibi mesela birilerinin elinden aldığını bahsediyor ya. Yıldız Asyalı da hani başka bir erkek tarafından alınmış olması, çocuğun kendisini öpmesine engel olamaması ve bir şekilde bunların arasına o durumun girmesi, o olayın girmesi ve Yıldız Aslı ile aralarında hani tamamen uçuruma sebep olması falan fıstık, bunlardan hani bahsediliyor. Benim haberim bile yoktu onların çift olduğundan. Ama baktığında gerçekten hani travmatik şeyler bunlar. Özellikle de çok kafayı her konuya yoran ve çok bünyesinde öfkeli olan birisi için gerçekten hani zor olabilir. Hani üst üste geldiğinde bu sefer de bir şeylerin tetikleyicisi olabilir. İşte ondan bahsediyordu işte bu programda da, Katarsis'te de. Birilerinin hani önüne geçerek ya da birilerinin elinden bir şeyini alarak, ona ait olan bir şeyi alarak neyi tetiklediğinizi asla bilemezsiniz. Belki çok büyük bir yıkımın sebebi olacaksınız. Yani bunu yapmamak lazım. Ben baya baya pideyi özlemişim bu arada. Hoşuma gitti. Şimdiden mesela <clears throat> yapmak istediklerinden bahsediyordu. O sırada kapandı.
İşte daha doğrusu ben kapattım. Sipariş geldiği için. Hangisi yoğun ya? <clears throat> Şimdi diyordu ki yani ben öyle şeyler yapacağım ki zaten hani bu kaybettiğim zamanı geri alacağım. Zaten konuşmaları çok güzel başladı. Dedi ki sen herkesin gençliğine hitap ettiğin için öyle hani kaybolup gitmek yok. Öyle değersizleştirmek kendini yok. Çünkü herkes sende kendi gençliğini görüyor. Sen o yüzden insanlar tarafından çok seviliyorsun her şeye rağmen. Kaybolsan da 10 senedir yok olsan da o yüzden öyle diyor. Gerçekten de öyle. Şimdi o Emret Komutanım zaten hani zamanında Allah'ım herkesin izlediği bir dizi. Ya benim çok hatırladığım bir döneme de gelmiyor. Ama ben bile izlemediğim halde biliyorum, düşün. İzlemeyen bile biliyor. Şimdi sırf o bahsettiği anları yakalamak için diziyi izleyesim var yani. Hangi oyuncu acaba rekabete girdi? Kendisini en çok kimler kıskandı falan diye. Gerçekten insanın merakını uyandırıyor. Yakışır mı acaba pideye? Lahmacuna çok yakıştığını biliyorum da pideye. Bakalım. Güzel oldu. Biraz daha az sıkmam lazım. Gerçekten çok iyi oldu ya.
Vallahi pek bir acıkmışım. Çok iyi yani. Tabağım hep kenarda oldu. Ay sonucu da yesem yemesem mi? Aslında çok doydum da. Gözüm de var. <laughs> Bunu şimdi nasıl eriteceğiz hiç bilmiyorum. Yesem mi yemesem mi? Diye diye hepsini bitireceğim anlaşıldı. Zaten kenar yemiyorum. Öf öf öf. <clears throat> Bunun güzelliğine bakın ya.
<clears throat> Sonuncu parça pişmanlıktı vallahi. Ama ısırdım artık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Harika bir yemekti. Benim çok özlediğim bir yemekti gerçekten. Yerken de çok keyif aldım ama son dilim biraz fazlaydı. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.